yirmi Haziran Pazartesi gününden herkese günaydın. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve bu hafta tabii ki ilk gün olması sebebiyle sakin geçecek. Takvim tarafında yoğun bir veri gündemi yok. Ancak Lagarde'ın konuşması olacak saat on altı ve on sekizde Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Euro bölgesinden konuşmalar olacağı için ve önemli bir şahsiyet, önemli bir kişi olduğu için para politikasıyla ilgili veya faizlerle alakalı öngörüler, öngörülerde bulunması durumunda Euro bacak paritelerde hareketlilik oluşması muhtemel. Haftayı şöyle bir hatırlayalım. Bu hafta pazartesiyi geçtik. Salı günü yine sakin geçecek. Çarşamba günü aslında veri yoğun gündemin ilk giriş günü olacak. Çünkü enflasyon verisi açıklanacak hem Kanada doları tarafından hem de İngiltere tarafından ve bunun yanında bir de Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Bu haftanın asıl veri yoğun gündemi Perşembe günü olacak. Hem faiz kararı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanacak, hem İngiltere'den P M I verileri gelecek, ekonominin büyümesine ilişkin önemli veriler olacak. Onun, e, bunun yanında saat on üçte Avrupa Liderler Zirvesi'ni takip ediyor olacağız ve saat on dörtten itibaren de günü A B D'ye bırakacağız. on beş otuz itibariyle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları önemli ve dikkat çekici bir beklenti içerisinde. Bunun yanında Fed Başkanı Powell'ın konuşması ve ham petrol stoklarıyla Perşembe gününü de sonlandırmış olacağız. Cuma günü haftayı kapatırken önemli birkaç tane veri yine takibimizde olacak. Hem yeni konut satışları A B D'den gelecek, hem Avrupa Liderler Zirvesi bir kez daha toplanacak ve Almanya İ F O İş İklimi Endeksini takip ediyor olacağız. Beklenti negatif orada da. Evet, takvimi bu hafta itibariyle hatırladıktan hemen sonra önemli haber başlıklarımızı inceleyelim. Küresel piyasalarda büyüme endişeleri. Küresel piyasalarda sıkılaşmanın ekonomik aktiviteyi olumsuz, ekonomik aktiviteye olumsuz etkileri olacağı beklentileri negatif fiyatlamalara yol açıyor. Emtia piyasalarında petrolün ardından demir cevherinde sert kayıplar yaşanmaya devam ediyor ve tabii ki bunların asıl sebebi Fed tarafından gerçekleştirilen veya yapılması planlanan para politikası olacak. Ve altında Fed etkisi sürüyor haber başlığımız. Altın, Fed yetkililerinin büyümenin görünümü ve faiz oranı ile ilgili yaptığı açıklamalarla düşüşüne son verdi. Altında yeni haftanın ilk işlemleri bin sekiz yüz kırk dolar üzerinde gerçekleşti ve spot altın Fed ve diğer merkez bankalarının enflasyonu dizginlemek için faizleri arttırması sonrası haftalık bazda bakacak olursak yaşadığı düşüşü yüzde bir nokta yedi ile sınırlandırırken kripto para ve diğer piyasalarda yaşanan dalgalı seyir güvenli varlık için bir taban fiyat oluşmasını sağladı diyebiliriz.
Ve kriptolara bakacak olursak kripto piyasası yaralarını sarmaya çalışıyor. Hafta sonu adeta bir kasırga yaşayan kripto varlık piyasasının önde gelen varlıkları yeni haftanın ilk gününde kritik seviyelere tutunmaya çabalıyor. on sekiz ayın en düşük seviyesini gören B T C yeni haftanın ilk gününde yeniden yirmi bin seviyesinin üzerini görürken bu seviyenin etrafında tutunmaya çabalıyor. Ethereum da aynı şekilde bin doların üzerinde seyrini korumaya ve tutunmaya çalışıyor bu hafta itibariyle. Ve petrole bakalım. Petrol sert düşüşün ardından denge arayışında. Petrol fiyatları cuma günü kaydedilen sert gerilemenin ardından haftanın ilk işlemlerinde yatay bir görünüm sergiledi. Özellikle cuma günü Fed'in parasal sıkılaşma adımlarının resesyona neden olacağı beklentilerinin etkisiyle sert bir şekilde gerilerken yeni haftanın ilk işlem gününde de yatay bir seyir izliyor. Teknik olarak da inceleyeceğiz. Ve teknik ba-, e, incelememize başlangıç yapıyoruz. Euro dolar dört saatlik grafikte sıfır dört doksan beş sıfır dört yirmi dokuz bölgesi üzerinde tutunmayı başardı. Bölge üzerinde kalıcı olursa ilk olarak kısa vade bir sıfır beş altmışları takip edebiliriz. Bunun ötesinde beklentimiz bir nokta sıfır altı on altı seviyesine kadar olası yükselişin gerçekleşebileceği yönünde. Tabii ki seviye altı tekrar bir kırılım gerçekleşmesi halinde iki Ocak iki bin on yediye ait dip seviyenin test edilme ihtimali artacak. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar dördüncü faiz artışının ardından birazcık nefes alabildi. En azından faiz artışı sonrası bulunduğu seviyenin üzerinde güçlü bir boğa hareketi gerçekleştirdi ama neredeyse kazanımının yüzde seksenini tekrar geri verdi. Ancak bulunduğu bölge alıcıların devam bir, daha doğrusu yükselişe devam diyebileceği bir bölgede. O yüzden bir yirmi beş elli beş, bir yirmi iki sıfır beş üzerinde pozitif olacak. yirmi bir elli beş altında ise tekrar görünüm negatife dönecek diyebiliriz. U S D Japon yenine bakalım. U S D Japon yeni çok ciddi bir zirve hareketi gerçekleştirdi. Önemli bir düşüşün hemen ardından tüm kaybını neredeyse alan bir boğa hareketiyle tekrar gücün hala boğaların aslında elinde olabileceğini gösterdi bize ve yüz otuz beş beş yüz doksan altında kısa vade negatif, üzerinde ise pozitif bir beklenti içerisinde olacağız ve bununla birlikte yüz otuz yedi beş yüz yetmişlere varan bir yükselişte gerçekleşebilir. Bununla birlikte tabii ki onsada düşüş olma ihtimali yükselecek. Ve dolar T L, dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L on yedi otuz üç sınırında tutunma durumunda ve herhangi bir şekilde satış baskısı almadığını görebiliyoruz ve açılışla birlikte direkt yükseliş yönlü bir tepki almış. on yedi otuz üçün üzerinde fiyatlamanın olması durumunda önünde bir boşluk var ve bu on yedi yetmiş dokuza doğru hızlı bir yükselişi tetikleyebilir. Aksi halde seviye altında kaldığı sürece daha önce tepki aldığı seviyeleri test etmek isteyebilir. on yedi on beş Ve tabii ki bir sonraki beklenti on yedi seviyesi olacak ve özellikle on yedi seviyesi psikolojik bir destek sunabilir. Çünkü daha önce buradan ciddi tepki aldı ancak on altı yetmiş iki ve on altı seksen beş güçlü destek bölgesi üzerinde olduğu sürece görünüm hala pozitif kalacak. dax grafiğine bakalım. dört saatlik grafikte dax'ta on üç bin dört yüz yirmi on üç bin iki yüz seksen sınırında takıldı fiyat ve henüz burayı test etmiş durumda değil. Olası gün içi yükselişlere karşı bölgeyi takip edeceğiz. Bölge üzeri fiyatlama ile birlikte on üç bin altı yüz yetmiş altı burası önemli bir direnç seviyesi. Bunu ayrı olarak takip edelim. Tabii ki bölge altında negatif kalmaya devam edecektir ve böyle bir duruma karşılık da on iki bin sekiz yüz yirmi ilk tepki alabileceği seviye olarak takibimizde olacak. Ons tarafına bakalım. Ons da bin sekiz yüz otuz sekiz bin sekiz yüz otuz iki bölgesi üzerindeki pozitif görünüm devam ediyor. Ancak hemen üzerinde olduğu destek bölgesi geçmişten artık gücünü kaybetmiş durumda. Geçmişten değil, sadece buradaki tepkisinden, daha doğrusu tepkisine istinaden bu bölgenin çalışabileceğini öngörmüştük. Ancak seviye altı bin sekiz yüz otuz iki kırılımıyla birlikte tekrar işler bin sekiz yüz beşlere doğru yeni bir satış baskısına dönebilir. Çünkü total, e, dört saatlik grafikte baktığımızda son hareket bir satış dalgası ve bu onun düzeltmesi olabilir. Ancak hacimli bir hareket olmasından ötürü bölgenin üzerinde kalıp kalamayacağını takip edeceğiz. Brent petrole bakalım. Brent petrol önemli bir eşiği ihlal etti ve özellikle bu noktalardan itibaren kademeli olarak satışın oluşabileceğini ve bu satışın da nerede duruş, durabileceğini dile getirmiştik. Özellikle yüz on dört altmış yedi ve yüz on iki kırk üç seviyesini ihlal ettiğini görebiliyoruz. Eğer yeni bir yükseliş yüz on dört altmış yedi üzerinde gerçekleştiremeyecek olursa ihlalden kaynaklı yüz on iki kırk üç kırılımıyla birlikte satışların yüz altı yüz yedi seviyelerine doğru devam etme ihtimali artacak. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak hala net bir oluşum, net bir görünüm bize veremiyor maalesef. on bir bin yüz otuz bir seviyesinin de ihlal edildiğini görebiliyoruz. Ancak günlük olarak kapanış gerçekleştiremediğinden dolayı hala bu bölgede önemli bir alıcı grubunun bulunma ihtimali yüksek. Çünkü buradaki hareketlere bakacak olursak her yeni dip daha yüksek bir zirveyle karşılanmış durumda. O yüzden takibimiz on bir bin yüz otuz bir olmaya devam ediyor. on bir bin yüz otuz birin üzerinde pozitif kalabiliriz. Orta uzun vade on bir bin sekiz yüz yirmileri gösterme ihtimali yüksek. Aksi takdirde seviye altı fiyatlamayla tekrar on bin beş yüz doksan birlere kadar iniş potansiyeli de mevcut. S P beş yüze bakalım. S P beş yüzdeki beklentimizde aslında Nasdaq tarafındaki beklentimize paralel üç bin altı yüz seksen seviyesinde güçlü bir taban oluşturdu ve bu tabanın üzerinde kalmaya devam edecek olursa üç bin sekiz yüz on beş testi gerçekleştirmek isteyecektir. Aksi halde üç bin altı yüz seksenin altında yeni bir kırılım, özellikle üç bin altı yüz altmış birin kırılımı ile birlikte daha derin bir satış baskısını da beraberinde getirebilir.
Ve kripto tarafına bakalım. Kriptoda en son haftalık değerlendirme videomuza dile getirdiğimiz yirmi bin yedi yüz yirmi iki ve yirmi bin yüz on bir bölgesi çalıştı ve bölgenin üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde hala negatif bir görünüm olduğunu söylemek mümkün dört saatlik grafikte. Ancak bölge üzeri dört saatlik güçlü bir boğa hareketi aslında bir toparlanmanın başlamasına işaret edebilir. Çünkü burada aslında bakacak olursak bir trend dönüş potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Ancak bu ne kadar çalışacak, ne kadar çalışmayacak onu takip etmek gerekecek. Özellikle burada güçlü bir baskı hareketi gerçekleşebilir ve izleyeceğimiz hareket ya bu şekilde olacak ya da devamında bu hareketi devam ettirip yükseliş yönlü hareketini sürdürme çabasını takip ediyor olacağız. Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da çok farklı bir durum senaryosu yok aslında ama B T C'ye göre biraz daha pozitif çünkü sekiz yüz seksen dört ve bin doların olduğu bölgede güçlü bir destek durumu söz konusu. Ve yükseliş yönlü hareketin gerçekleşmesi için bu bölgenin üzerinde günlük olarak da kalması şart. bin iki yüz seksen dört dolar bu bağlamda takip edeceğimiz ilk seviye olabilir. Ancak bölge altı fiyatlama olması durumunda ise altı yüz yirmi iki nokta elli dokuz takibimizde olacak yeni bir toparlanma hareketi için. Evet, önemli bir haftadayız demiştik. Çünkü geçtiğimiz haftalardan itibaren piyasanın fiyatlaması hala bugünlere yansımaya devam ediyor. Son F E D aksiyonlarının ardından piyasada sert değişimler oluştu ve bu haftada çarşambadan itibaren veri yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Özellikle perşembe günü Merkez Bankası faiz kararını takip ediyor olacağız. Ve hareketlilik birçok fırsat anlamına gelir. Ancak biz ne yapıyoruz tabii ki? Herhangi bir ticarete girmeden önce uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda, yani hem kısa vade hem orta vade görünümde destek alabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.